Başkanım hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Sağ olun. Hoş geldiniz. Sağ olun. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Sağ olun. Teşekkürler. Hoş geldiniz. İyi hamdolsun. Hoş geldiniz.
Asfalt dökümü yıl boyunca inşallah bu arkadaşlarımız da Sayın Valim, Sayın Milletvekilim, çok değerli misafirlerimiz.
Maşallah. Merhabalar.
Efendim ilimizin yol envanteri toplam 3950 kilometre. Bunun 1479 kilometresi asfalt, 1785 kilometre stabilize, 130 kilometre beton yol, 413 kilometre parke, 62 kilometre bitümlü sıcak karışım, 77 kilometre de SSB beton yol. 2021 yılı yatırım programı kapsamında 23 milyon 263 bin 750 TL ödeneğimiz var asfalt işlerinde. Onarım için 325 bin lira 13 kilometre yol bakım onarımı, 145 kilometre stabilize 2 milyon 175 bin TL ödeneği, 39 kilometre birinci kat asfalt, 307 kilometre ikinci kat asfalt, 10.000 metreküp yama ve 4000 adet trafik işaret levhası alımını içeriyor efendim. Bugün açılışını yapacağımız yolumuz da efendim toplam 20 kilometre.
Planlamamız var. Evet.
Bu yolumuz Hemite ikinci kat asfalt 20 kilometre.
İkinci kat mı? Evet.
Bu yolumuz Hemite köy yeri, ondan sonra Aşağı Bozkuyu, Yukarı Bozkuyu, Cığcık ve Topraktepe köyleriyle birlikte Kadirli imar sınırına kadar devam edecek inşallah. 6 kilometresi merkez ilçeye, 14 kilometresi de Kadirli ilçemize hizmet edecek Sayın Valim.
O zaman grup köy yolu bu yani.
Grup köy yolumuz, evet.
Köy yolu, evet.
Sayın Milletvekili. Arz ederim efendim.
Özel idaremiz tarafından 2021 yılı yatırım programında yer alan asfalt ve kaplama ile ilgili olarak yapılacak olan yatırım programında yer alan yollarımızla ilgili olarak bugün asfalt programını başlatmış bulunuyoruz. Allah hayırlı uğurlu eylesin. Tabii burada Hemite köyündeyiz. Bu grup köy yolu bugün buradan başlattık. Bundan sonra programda yer alan yolların en kısa zamanda programda olduğu şekliyle tüm köylerimize kadar, ücra yerlere kadar inşallah yapılması için gayreti göstereceğiz. İnşallah sezonun hayırlı uğurlu olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. İşçilerimize kolaylıklar diliyorum.
Bu yıl asfalt sezonumuzu başlattık. Bugün Hemite köyümüzde İl Özel İdare ekiplerimiz asfalt çalışmalarına başladılar. İnşallah bu önümüzdeki dönemi de Osmaniye'mize bütün ilçeleriyle, köyleriyle beraber yol hizmetlerinin en iyisini sunabilme gayret içinde hizmetlerimizi sürdüreceğiz.